Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere GameTech markasının uygun fiyata sahip 3 tane oyuncu ekipmanının incelemesini gerçekleştireceğim. Hemen yanımda Gametech'in Black Rider mekanik klavyesi bulunuyor bir tane. Hem kırmızı hem de mavi anahtarlara sahip modelleri de şu an indirimli bir fiyatta satılacak. Fare olaraksa gametech Poseidon mevcut. Bir de Strong 7+1 sanal surround özelliğine sahip kulaklığı yer almış durumda. Hepsine sıra sıra değiniyor olacağız elbette. Hatta kulaklığının mikrofon ve ses testini de canlı bir şekilde arka plan görüntülerinden sunuyor olacağım arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim ve uygun fiyata sahip gametech Black Rider mekanik klavyesinden başlayalım. Kutusu zaten oldukça geniş boyutlu çünkü klavyenin kendisi 104 tuşlu dediğimiz tam takım karakterlere sahip, yani sağ tarafında sayı karakterleri de yer alıyor. Tuşların konumlandırıldığı üst tablo alüminyum malzeme ama tabii ki siyah bir statik boyaya sahip. Alt taraf ise yani çerçevesi siyah plastik arkadaşlar. Ağırlık olarak yaklaşık 1 kilo olduğunu belirtebilirim. Çünkü dediğimiz gibi tüm anahtarlar mekanik arkadaşlar. Kablo yapısı hemen arka kısmından çıkartılmış durumda. 180 santim uzunluğunda, üstü örgü çorap koruma katmanına sahip bir kablosu bulunuyor. USB tip A girişi sayesinde bilgisayar bağlantısını da rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Yazılım gerektirmeden çalışabiliyor ama önümde gördüğünüz tüm bu oyuncu ekipmanlarının harici olarak bir yazılım desteği de var. Onu da zaten ileride göstereceğim arkadaşlar. Klavyemizin arka kısmında kayrılmaz kauçuklar zaten yer almış. Yükselti ayaklarının uç kısmında da kayrılmaz kauçuklar konumlandırılmış durumda. Bu da masada gayet sabit durmasını da sağlıyor. Bir de tabii ki bilek dayama desteği var arkadaşlar. Tamamıyla plastik bir malzeme. Üstünde bulunan mandallar yardımıyla klavyenin altına rahatlıkla takabiliyorsunuz. Yine kaydırmazlık sağlaması için bilek dayama desteğinin alt kısmında da kaydırmaz kauçuklar yer almış durumda. Ama tabii ki biraz hafif bir malzeme. Yani eğilir mi derken kullandıkça deforme olur mu bilmiyorum da biraz esnek. Şunu şöyle göstereceğim. Fakat tabii klavyeye taktığınız zaman öyle üstünde çökme gibi sorunlar olmuyor. Şahsen süngerli bir şey görmek isterdim ama bu tür uygun fiyata sahip olmasından dolayı süngerli bir bilek dayama desteği olacağını çok da ummuyorum açıkçası. Black Rider klavyemizde yer alan tüm tuşlar ABS plastik fakat double shot yöntemiyle uygulanmış ABS materyalden. Yani kesinlikle bir boya katmanı bulunmuyor ana karakterlerde. Deformasyon gibi bir durum söz konusu değil. Ama tabii kaliteli markalar ne yapıyor bu tür double shot press yöntemiyle uygulanmış keycap'lerde? PBT tuş kullanıyor. Zamanla plastiğin deforme gibi unsurlarını da yok ediyor ama PBT çok pahalı bir materyal. Adamlar bunun uygun yollusunu ABS plastik ile çözmüşler. Şahsen uygun fiyatı getirmek amaçlı gayet mantıklı bir yöntem diyebilirim. Ayrıca tuşlar tamamıyla Türkçe karaktere sahip ve Enter'ı da büyük. Benim en çok hoşuma giden tarafı ise en sağ tarafta yer alan medya butonu. Tabii ki buradaki medya butonu hem ses kısma açma hem de play pause gibi özelliğe sahip. Ses tekerleği sonsuz bir döngüde çalışıyor fakat aynı tuş direkt basmalı yapıda olduğundan dolayı medya oynatıcılarınızda play pause gibi görevleri de görüyor arkadaşlar. Ayrıca üst kısımda beyaz bir aydınlatma da yer almış. Bu da Özellikle karanlık ortamlarda kullanırken rahatlık sağlıyor. Ama tabii ki de GameTech bu klavyesinde yine F butonlarına kısa yollar eklemiş. Mesela klavyenizden hızlı bir şekilde tarayıcınızı açmaya, hesap makinesi veya medya yöneticilerinizi başlatmak isterseniz F1, F2, F3, F4 tuşlarını kullanabiliyorsunuz. F5, F6, F7, F8'lerde ise yine medya yöneticilerinizde kullanmanız için ileri al, geri sar, play pause gibi kombinler eklenmiş durumda. Bazı ses açma fonksiyonları ise F9, F10, F11 gibi tuşlarda yer alıyor. Tabii klavye üstünde dahili bir makro kaydetme için tümleşik bellek de yer almış ama bunlar o kadar çok detaylı ki kitapçık üzerinden bakmanız lazım. Hızlı profiller atamak istediğinizde şurada yer alan 1, 2, 3, 4, 5 sayılı tuşlara profilleri kaydedebiliyorsunuz. Bu da oldukça kullanışlı oluyor. Ama zaten bunun yazılımı bulunuyor. Yazılım üstünde hem makrolar atayabiliyorsunuz, hem LED efektlerini değiştirebiliyorsunuz, hem de medya butonları için farklı kombinasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Fakat LED aydınlatma tarafı benim eksi puanımı vermemi gerektiren bir nokta. Çünkü gökkuşağı efekti arkadaşlar. Yani tüm anahtarlarda bir LED piksel yer almış. Fakat her biri kendi içinde sadece kısılıp açılmalı, yanıp sönmeli gibi efektler barındırıyor. Farklı LED'lerde yanmıyor. Spektrum mod olarak geçiyor. Yani bunun Türkçe açılımı aslında gökkuşağı efekti. Açıkçası burada dediğim gibi eksi puanımı veriyorum diyorum ve anahtar özelliklerine geçiyorum. Üstünde Content markasının kırmızı anahtarları bulunuyor. Benim elimde olanın kırmızı anahtarlısı. Tabi bunun ben mavi anahtarlı olan modelinin de linkini video altına ekleyeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu Content markası uzun yıllardır aslında piyasadaymış. Yaklaşık 10 yıllık bir geçmişe sahipmiş bildiğim kadarıyla. Ama tabii ki kalite noktasındaysa Outemu switchlerle birebir olarak görülüyor yurt dışında. Outemu anahtarlarla da birebir aynı özelliklerde 45 gramlık baskı hassasiyeti, 4 milimlik sürme mesafesi ve 2 milimlik aktiflik mesafesine sahip arkadaşlar bundaki anahtarlar. Mavi olan anahtarlı versiyonundaysa baskı hassasiyeti 55 gram, aktiflik mesafesi ise 2.2 mm. Raporlama ve tepkime süresinde bir değişiklik söz konusu değil. Her iki modeli de 1000 Hz'lik raporlama ve 1 milisaniye tepkime süresini sunuyor arkadaşlar ki yaptığım deneyimlemeler de bu değerleri veriyor. Gecikmesiz bir şekilde oyun deneyimi de sağlıyor sizlere. Ses noktası da tabii ki mavi anahtarlar klik olarak geçer. Bunlarsa yani kırmızı anahtarlarsa taktile olarak geçer. Taktile anahtarlarda yani kırmızı anahtarlarda direkt tuşun tabloya değme sesini duyarsınız. Diğerlerinde bir çıt çıt diye kliki ses tonu olur. Bu tamamıyla sizlerin tercihine kalmış ama aktiflik mesafesinden dolayı kırmızı anahtarlı modeller mavi anahtarlardan biraz daha hızlıdır. Onu da belirteyim. Sesini de, şu kırmızı anahtarların sesini de Sizler şöyle duyun arkadaşlar diyorum ve şimdilik klavyemi bırakıp fareye geçiyorum. GameTech'in Poseidon oyuncu faresi tamamıyla sade bir görünüme sahip. Tüm üst gövde ve alt çerçeve siyah ABS plastik. Üstünde toplamda 7 adet programlanabilir tuş yer almış. Sağ ve sol klik. Ortada bir tane kaynamaz kauçuğa sahip scroll tekerleği. Hemen scroll tekerleğinin arka kısmında DPI yükseltip alçaltabileceğiniz tuşlar ve baş parmak tarafında özelleştirebilir iki buton daha konumlandırılmış durumda. Farenin ön orta kısmından kablosu uzatılmış ve kablo alt yüzeye değmemek için yukarı doğru kaldırılmış. Bu da yüzeyde hareket imkanını kolaylaştırıyor. 180 santim uzunluğunda, yine üstü örgü çoraplı, ucu USB tip A girişinde. 12,5 santim uzunluk, 62 milim genişlik ve 42 milimlik yüksekliğe sahip. Standart farelerden biraz daha büyük boyutlu olduğunu söyleyebilirim. Tutuş noktasında ise palm ve claw dediğimiz hani pençe şeklinde tutuşlara da uygun. Palm şeklinde fareyi kavrarsanız yine tabii ki de parmak uçlarınız mouse'un dışına taşıyabiliyor arkadaşlar. Fakat claw dediğimiz tutuşlarda oldukça rahat. Sağ ve sol kliklerin hassasiyeti, özellikle pençe tutuşlarındaki rahatlığı, yükseklik tarafında avuç içini dolduruşu gayet tatminkar. Yüzeyde çok güzel bir şekilde kayabiliyor. Çünkü toplamda 5 adet teflon ped yer almış. 4'ü çerçeve kısımlarında, bir tanesi zaten optik sensörün çerçevesinde ki poşet içerisinden, aslında kutu içerisinden yedek teflon pedler de çıkıyor. Bu da gayet güzel. Alt kısmında bulunan optik sensörü ise yine PixArt'ın 3325 serisi ki piyasada en yaygın modellerden biri. Optik sensörün hassasiyet oranı ise 250 ile 1000 dpi arkadaşlar ki yazılım üzerinde de zaten yüzer kademe olarak arttırabiliyorsunuz. Mesela üst seviye farelerde birer kademede hassasiyet ayarı yapmanız mümkün ama bu tür farelerde tabii o kadar düşük hassasiyet ayarı yapmanız biraz zor oluyor elbette. Yüzer kademe oldukça yeterli. Farenin üst kısmındaki hassasiyet butonlarına bastığınızda sizlere hangi DPI aralığında olduğunuzu belirten LED efektlerde yanıp bir bildirim de sağlıyor. Ayrıca farenin çerçevesinde RGB, ADS1, RGB bir aydınlatma da yer almış. Dilerseniz bunu yazılımdan, dilerseniz de farenin alt kısmında bulunan tuştan değiştirmeniz mümkün. Yazılımda sadece farenizin RGB aydınlatmasını değil, hem farenizin hassasiyetini hem de makrolarını ayarlamanız sizlere sunulmuş durumda arkadaşlar. Farenin ve diğer donanımların oyun performansını videonun ilerleyen kısmında bir bütün olarak anlatacağım sizlere. Şimdi GameTech'in 7+1 sanal surround özellikli ve benim şu ekipmanlar içinde en çok beğenimi kazanan ürün olan Strong kulaklığına geçiyorum. GameTech'in Strong kulaklığı standart yapıda diyebilirim. Yani piyasada benzerleri mevcut arkadaşlar. Telli bir kafa bandı barındırıyor. Oldukça geniş, yani büyük kafalara rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Oldukça esnek, yani şöyle bir şu kabloyu sarkıtayım.
Bana mısın demiyor arkadaşlar. Yani kafa bandından yana tamamıyla sağlam. Üst kısmında deri bir kafa yastığı yer almış. İç kısmı süngerli elbette. Sürücülerin bulunduğu çerçeve kısmı siyah plastik bir malzeme. Üstünde GameTech'in logosu bulunuyor. Ama tabii ki burada iki bölmeli bir RGB aydınlatma yer almış. Birisi logonun çerçeve kısmında, diğeri ise kulak yastıklarının birleştiği sürücü çerçevesinde. Şahsen bu da farklı şık bir görüntüye yer vermiş diyebilirim. Kulak yastıkları şimdiye dek gördüğüm en büyük kulak yastığı arkadaşlar. Gerçekten bildiğiniz elinizin avuç içi kadar. Üstü suni deri, iç kısmı hafızalı süngerler barındırıyor. Formunu kolay kolay kaybetmiyor. Çünkü plastik bir çerçeveye sabitlenmiş. Dilediğiniz gibi rahatlıkla yerinden söküp temizleyebilirsiniz de. Ama tabii ki kulak yastıkları suni deri malzemeden olduğundan uzun vadede terletmeye sebebiyet verebiliyor. Deri malzemeden kulak yastığına sahip olmasının en büyük artısı çok daha güzel bir izolasyon sağlaması. Yani kullandığınız zaman dışarıya neredeyse hiç ses çıkmıyor diyebilirim arkadaşlar ve çok büyük bir çapa sahip olduğundan dolayı kulak çevrenizi tamamıyla kapatıyor. Sürücü tarafında ise 50 milimlik stereo sürücü bulunuyor bu kulaklığımızda. 20 ile 20.000 Hz frekans aralığına sahip ve kutu üzerinde yazılan değere göre 108 desibellik ses şiddetine sahipmiş. Tabii benim yaptığım testlerde 108 desibelin biraz daha üstünde arkadaşlar. Çünkü gerçekten hem basları hem de tizlere oldukça güçlü, ses kasmaya oldukça müsait. Tabii stereo sürücüler var. Burada kullanılan 7+1 tamamıyla sanal. Yazılım üzerinde dilediğiniz gibi equalizer ayarları girebiliyorsunuz. Mikrofonunuzun ayarlarını yapabiliyorsunuz veya 7+1'ini kapatıp açabiliyorsunuz da. Ama sadece yazılıma muhtaç kalmanız için kablo tarafında da bir kontrolcü yer almış. Tabii bu noktada kablosunu da göstereyim. Bunun da kablosu 180 santim uzunluğunda fakat oldukça kalın olduğunu belirteceğim. Üstünde simli yapmışlar. USB bağlantısı sayesinde bilgisayarla iletişim kurabiliyor. Kulaklıktan çıktıktan sonra yaklaşık 30-40 santim mesafede dikdörtgen yapıda bir kontrolcü yer almış. Bu kontrolcünün üstünde 4 tane tuş var. 2 tanesi kulaklığınızın sesini kısıp açmanız için eklenmiş. Diğerlerine baktığımızda bir tanesi mikrofonunuzu hızlıca kapatıp açabilmeniz için bulunuyor. Bir diğeri ise üstündeki LED efektleri değiştirmek veya kapatmanız için konumlandırılmış durumda. LED efektleri Allah'tan bunda gökkuşağı değil, döngülü bir şekilde yanabiliyor. O noktada biraz daha şık diyebilirim klavyeden arkadaşlar. Mikrofon özelliğine de gelecek olursak sabit ve gizlenemiyor arkadaşlar. Oldukça esnek, üstünde plastik bir koruma yer almış. Uç kısmında Omnidirection özelliğine sahip mikrofon bulunuyor ve bu mikrofonun ucunda ise kırmızı bir LED var. Mikrofonun ses kalitesini birazdan değerlendireceğim ama öncesinde mikrofonu için gerçekleştirmiş olduğum ses kaydını dinleyelim ve kulaklıkların sürücülerinden çıkan sesi de canlı olarak bir görün. Ondan sonra zaten tüm ekipmanların bir artısına eksisine hep beraber bakarız. Evet, şu an GameTech'in Strong kulaklığının mikrofonun testini gerçekleştiriyorum. Sol tarafta zaten yazılımın ekran görüntüsünü görebiliyorsunuz. Ses kaydedicim de açık bir şekilde. Ben tamamıyla doğaçlama bir şekilde bu kaydı gerçekleştiriyorum. Kayıt bittikten sonra bu sesi dinleyip yorumlayacağım videoda elbette arkadaşlar.
Açıkçası şu anki izlenimime göre sesimi gayet güçlü bir şekilde alabiliyor gibi duruyor. Mikrofonun uç kısmında zaten kırmızı bir led bulunuyordu. Açıkçası bu benim biraz gözüme takılıyor. Yani eski kulaklıklarda bulunurdu bu. Şahsen mesela canlı yayın falan yapmak istediğinizde bu kırmızı led ekranda çok bariz görünebilir. Üstündeki tuştan zaten kapattığınızda kırmızı led de gidiyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeyeyim, ben kaydı durdurayım. Bakalım mikrofonun nasıl bir ses alıyormuş, değerlendirelim.
We winning the match, so that's how we do, 'cause we be the best. We be the best, best. Yeah, we be the best. Whoa. Yeah, we be the best, best. Yeah, we be the best. Hey, yeah, we be the best, best. Hey, we be the best. Yo, you wanna come and test? Whoa, you want to see we the best. Hey, you don't see that we the best kid, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your face like Michael Jordan does with a ball in the basket. Oh, damn kid, but you didn't expect it. You never really thought that this could just happen. But don't really come on and we pull out with the action, 'cause we will defeat those they don't get it like.
Evet, canlı mikrofon testini ve ses testini duydunuz arkadaşlar. Açıkçası Strong kulaklığımın mikrofonu benim beğenimi kazandı. Ama belli bir noktada tabi bazen ses şiddetinize göre patlamalar yapabiliyor. Arka planda da çok az bir miktarda dip ses var. Bunun en büyük sebeplerinden biri kutu içerisinden bari şu mikrofonun ucuna bir tane pop filtre ekleselermiş. Hem patlamayı hem de dip sesi en aza indirgeyebilirlerdi. Ama tabi mikrofonumun yazılım üzerinde gain oranı %100'deydi. Yani en güçlü şekilde mikrofonu test ettim. Sizler tabi oradan gain oranını biraz daha kısarsanız o patlamayı da yok etmiş olursunuz. Ama bu tür uygun fiyatlı rakiplerine baktığım zaman gerçekten sesi temiz alabiliyor ve güçlü alabiliyor. Bu noktada benim sizlere önerim, böyle bir kulaklık kullanmak istediğinizde şunun ucuna internette 1-2 liraya ucuz pop filtreler satılıyor. Onlardan alıp takmanız olacak elbette. Ses tarafı ise özellikle oyunlarda tam ses kasmalık arkadaşlar. Hem basları hem tizleri oldukça güçlü. Müzik dinlerken bile gerçekten dış dünyadan koparıyor sizi. Özellikle şu kulak yasları hem deri malzemeden hem de büyük olmasından dolayı kulak çevrenizi birebir kaplıyor. Bu sayede tamamıyla ana odaklanıyorsunuz. Bu tür uygun fiyatlı kulaklıklarda mesela 7+1'i aktif ettiğiniz zaman seste kısılma sorunları yaşıyorsunuz. Fakat bu kulaklıkta o sorunu da yaşamadım. Açıkçası benim beğenimi ses şiddeti ve kuvveti tarafında kazanmış durumda arkadaşlar. Ama tabii her üründe bir eksi yanı vardır. Şimdi o kısmına tek tek değineyim arkadaşlar. Video arasında zaten artı puanımı kazanan noktalarından bahsediyorum arkadaşlar. Ama ben ilk baş eksilere geçmeden önce fiyatlarından bahsedeceğim. BlackRider klavyesi 299 TL'den satılacak indirimli bir şekilde. Poseidon faresi 199 TL, kulaklığı ise 249 TL. Fakat ürünlerin uygun fiyatlı olması eksi puan vermeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. İlk olarak klavyeden başlayacağım. Klavyenin şahsen tuşları gayet güzel. Content marka mekanik anahtarların Outemu'dan gerçekten hiçbir farkı yokmuş. Onu deneyimleyip kullanıp anladım arkadaşlar. Ama en büyük eksi noktası Üstündeki yer alan ışıklandırma diyeceğim. Hani bir adlandırma yapamıyorum ona. Hani gökkuşağı efekti. Bundan biraz daha pahalı. Hani 350-450 klavyelere baktığımız zaman tamamıyla adreslenebilir RGB aydınlatmaya sahip model bulunuyor. Bu fiyata adreslenebilir RGB aydınlatmaya sahip bir klavye olsaymış çok daha iyi olabilirmiş diyorum. Ama performanstan yana 1 gram eksi puan vermiyorum. Gerçekten piyasada bulunan diğer rakip Outemu klavyeler nasılsa bunun da performansı birebir aynı. Fare tarafında eksi puan vermemi gerektiren bir yanı yok. Şahsen ergonomisi, kullanımı çok güzel. Elime çok rahat bir şekilde oturdu. Sağ ve sol kliklerde 20 milyon tıklama ömrü barındırıyor. Bu da gayet yeterli bir seviye. Tabi daha üst modellerde 50 milyon tıklamaya sahip Omron switchler bulunuyor. Fakat 20 milyon tıklama bile 3 yıl 4 yıl sizleri rahatlıkla götürür. RGB aydınlatması güzel. Şu kısmına eksi puan verebilirim. Baş parmak ve serçe parmak desteği kısımları her ne kadar mat bir yüzey olsa da kaydırmaz kauçuk görmeyi ben artık en uygun fiyatlı farede bile istiyorum. Gerçekten kaydırmaz kauçuklar daha kullanışlı oluyor bu tür farelerde arkadaşlar. Kulaklık tarafındaysa ses kalitesi çok güzeldi, hoşuma gitti. Basları ve tizleri mükemmel diyebilirim. Yani fiyatına göre mükemmel. Bazısı dışarıya ses vermesin deri olsun, yapacak bir şey yok. Bazısı kumaş olsun diyor. Yani dışarıya ses vermesin diyorsan gidersin kumaşını alırsın arkadaşım. Piyasada her markada farklı farklı seçenekler var. Bunu sizlere opsiyon olarak sunuyorlar. Yani şu kulak yastığının deri olmasına eksi puan vermek açıkçası kulaklık incelemelerinde biraz saçmalığa doğru yol almış durumda. Kulaklıkta eksi puan vereceğim en büyük noktası kablosu. Kablosu gerçekten kalın olmuş. Yani PC'de otururken kucağınızdan kalın bir kablo sarkıyor. Bunu biraz daha inceltip üstü örgü çoraplı, daha hafif hareket edebilen, daha yumuşak silikona sahip bir kablo olsaymış o kısmındaysa benim artımı kazanılmış diyorum ve baş göze gerek duymuyorum açıkçası. Uygun fiyata oyuncu ekipmanı almak istiyorsanız önümüzde bulunan ürünleri de değerlendirebilirsiniz deyip videoda burada son veriyorum. Bir sonraki incelemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.